Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet canlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ameller niyetlere göredir. Herkes niyetinin karşılığını alır. Kim Allah ve Resulü için hicret ederse hicreti Allah ve Resulüne, kim de erişeceği bir dünyalık veya evleneceği bir kadından ötürü hicret ederse onun hicreti de hicretine sebep olan şeyedir buyurmaktadır. Son videolarımızda niyetin ve özellikle de samimiyetin önemine vurgu yapmaya çalıştık. Gerçekten niyet ne ve ne kadar samimiyiz? Bu en önemli mesele. Denize gireceğiz. Açılıp kaybolup dibe dalmak, inci mercan çıkarmak ve denizi sonuna kadar tüm zenginlikleriyle deneyimlemek varken ya boğulursam, ya şu olursa, ya bu olursa diyerek denizin farkında olunduğu halde sahilde, kıyıda sadece ayakları suyun içinde olacak şekilde emniyette olma güdüsüyle yürümeye benziyor bu anlatmaya çabaladığımız şeyler. Yürümek bir yana canlar, denizi deneyimleme zannı içinde olmak en acısı. Hadiste ne buyuruyor Efendimiz? Hicreti Allah'a ve Resulüne olanın hicreti onlaradır diyor. Bu sözü içselleştirerek çok derin tefekkür etmemiz lazım. İçimizde bir Resul var ve bize şah damarımızdan yakın olan Allah. Şah damarımızdan yakın. Bu nasıl olabilir? Yani yakınlık söylemi bile gereksiz burada. Çünkü bir mesafe asla söz konusu değil ve hiçbir zamanda olmadı. Şimdi çok derin tefekkür etmenizi istiyorum. Tövbe suresi yüz yirmi sekizde Allahü Teala andolsun size kendi içinizden öyle bir Resul gelmiştir ki sizin sıkıntıya uğramanız ona çok ağır gelir. O size çok düşkündür. Müminlere karşı çok şefkatlidir, çok merhametlidir buyurmaktadır. Ve Nisa suresi yüz elli sekiz ve yüz elli dokuzuncu ayetlerde de Allahü Teala Hazreti İsa için hayır, Allah onu kendi katına yükseltti. Allah gerçekten kudret ve hikmet sahibidir. Kitap ehlinden hiç kimse yoktur ki ölümünden önce ona yani İsa'ya iman edecek olmasın. Kıyamet günü o İsa onların aleyhine şahit olacaktır. Şimdi bu iki ayet hakikatiyle anlaşılabilirse bizi çok farklı düşünce ufuklarına götürecektir Allah alem.
Eğer bizler zannımızla oluşturduğumuz ve zihnin en etkili, aslında bir anlamda da fark edebildiğimizde en zayıf oyunu olan bu beden ve isimle kayıtlı olan sıkışık kabir hayatlarımızdan azade olabilirsek inşallah, kendi içimizdeki bizde her daim capcanlı olan o Resulü fark edeceğiz. Ve onu hakikatiyle deneyimlediğimizde de bu ayetin manası bizde, kendimizde, özümüzde, biz bizde olmadığımızda aynı ayette olduğu gibi yaşanılır olacak inşallah. Belki de o zaman anlayacağız. Her birimde kendimizi gördüğümüz hakikati ayan olduğunda, ayette ifade edildiği üzere müminlere inanılmaz bir düşkünlük ve inanılmaz bir ayniyet duygusunun aşikare olduğunu ve bunun asla elimizde olmadan gerçekleştiğini deneyimleyeceğiz o zaman. Bu ayetlerde dikkatinizi çekmek istediğim husus aslında beşeri anlamda, yani görünen, algılanan Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın ve Hazreti İsa'nın şu an aramızda hiçbir şekilde beden olarak bulunmadıkları halde ruhen dipdiri, capcanlı olmaları. Yoksa şu an ne ben bu sohbet ve anlatacaklarım için çırpınıyor olurdum, ne de siz bu sohbeti şu an dinliyor olurdunuz. Öyle değil mi canlar? Her an capcanlılar çünkü. Zaten Hazreti İsa ile ilgili ayette kitap ehlinden her birinin ölümünden önce ona iman edeceği ifade ediliyor. E Hazreti İsa'yı katına yükseltti ve ayet evrensel. Her zamana hitap ediyor Allah alem. Ve kitaba tabi, yani iman ehli her birim ölümünden, yani ölmeden önce ölümünden ya da biyolojik ölümünden önce hiç fark etmez. O çıplak hakikatle, yani tek ruh gerçeğiyle mutlaka hemhal olacak ve buna kayıtsız şartsız iman edecek, mümin olacak yani. Dikkatli tefekkür edelim. Çünkü Hazreti İsa ruhullah'tır. Sohbetin en başında hadisten yola çıkmıştık canlar ve eğer niyetimiz Allah ve Resulüne hicret ise, ama hakikaten bu ise ki bu mutlak aradan çıkmayı gerektirir ve ruh hakikatini, o lezzeti bir yerde hani tadılacak bir şey ya ölüm ya da ölüm deneyimlerinde bahsi geçen ben ışığın bir parçası olduğumu sanıyordum, oysa ışığın kendisiymişim söylemlerinde olduğu gibi onu, o tekliği daha burada ölmeden önce hicret ederek deneyimlememiz gerekiyor. Nasibimizde varsa tabii. Şimdi inşallah beni sarstığı kadar sizleri de sarsacağına inandığım bir ayeti hep birlikte okumaya çalışalım istiyorum. Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresi doksan yedinci ayet-i kerimede Allahü Teala kendilerine zulmedenlerin melekler canlarını aldıkları zaman onlara ne yaptınız bakalım deyince biz yeryüzünde zavallı kimselerdik diyecekler. Melekler de Allah'ın arzı geniş değil miydi? Hicret etseydiniz ya cevabını verecekler. Onların varacakları yer cehennemdir. Orası ne kötü dönülecek yerdir buyurmaktadır.
Dikkatli bir okuma yapacak olursak eğer ayette kendi nefslerinin hakikatine vakıf olamadan özdeşleşilen kişilik, kimlik, bu beden ve ben zannıyla bu alemden göçenler kendi nefslerine zulmedenler olarak ifade edilmektedir. Melekler onların biyolojik olarak canlarını alırken, yani farkındalıkları en üst seviyede ve bunun pişmanlığını yaşarken, o pişmanlık içerisinde o birimler bizler arzda yani yeryüzünde yani beden evimizde çok aciz, zavallı durumdaydık demektedirler. Zaten bu durumda ben varım, yapı beden benim, ben bu kişiyim, benim evim, benim arabam, benim eşim, benim çocuklarım, sahiplenilen ne varsa, sonuna hmm takısı gelen ne varsa aslında bunların hepsi elden çıkabilecek, gelip geçen ve sürekli değişen alanda yani algılanabilir olan sahada bulunmaktadır. Ve mutlak acizlik ve acıyı beraberinde getirecektir zaten. Bu kaçınılmazdır. Cehennem bekçisinin ya da meleğinin malik olması boşa değil ki canlar. Tüm yanışlar egodan, malikiyet hissinden, ben ve benim hissinden doğuyor zaten. Ve melekler ne diyor ayete göre? Allah'ın arzı geniş değil miydi? Ki çok geniştir. Ve nasibi olanlar bunun çok net farkındalar. Bu öyle bir genişlik ki elde olunanların hiçliği, boşluğu, kendi varlığınız dahil fark edilip deneyimlendiğinde aşikare olan inanılmaz bir genişlik, özgürlük, dinginlik, tarifsiz huzur ve neşenin olduğu hakiki tevhidin getirdiği cennet yaşantısı. Zamandan mekandan azade, sınırsız ve sonsuz bir alan. Çok geniş değil miymiş canlar? Onun arzı çok geniş değil miymiş? Ayet son derece açık değil mi? Şimdi en can alıcı kısmına geliyoruz ayetin. Ayetin sonunda Allahü Teala sınırlı, kayıtlı kalarak öz hakikatinin farkına varamamış ve bunu deneyimleyememiş olan birimlere onların varacakları yer cehennemdir ve orası ne kötü dönüş yeridir buyurmaktadır. Dikkat edelim, dönüş yeri. Dönebilmeniz için daha önce o deneyimi ya da yeri yaşamış olmanız gerekir ki oraya geri dönebilin. Sınırları kaldıramadan ölürseniz nasıl sınırsızlığı umut edebilirsiniz? Bir kişi, bir kimlik iseniz hiç var olmadınız. Bu zannınız ve mutlaka öleceksiniz. O zan mutlaka yok olacak. Çünkü hak aşikare olduğunda batıl yok olmaya mahkumdur ayete göre. Ama hakiki özünüzü fark edip deneyimleyebilirseniz işte o zaman ölümsüz olacaksınız ki hakikatinde zaten hep öylesiniz. Derin tefekkür edelim inşallah. Ayetteki masira kelimesi varılacak yer ya da gidilecek yer olarak çevrilmiş genelde meallerde. Ama Osmanlıca ve Arapçada dönülecek yer olarak geçiyor. Bir kelime ayetin manasını nasıl da açıyor ya da örtüyor değil mi canlar? Anlayan canlar anlayacak, anlamayanlarsa inşallah bir gün anlayacaklar. Ama inşallah o gün biyolojik ölüm gelmeden önceki gün olur.
Ve o zaman ancak anlamak ve gereğini yaşamak nasip olur diyorum. Cehennemin bizleri yakabilmesi için bizim orada olmamız lazım değil mi? Çok açık bakın. Onun bizi yakabilmesi için bizim orada olmamız lazım. Çok öz olarak ifade etmek gerekirse canlar, cehennem sadece ve sadece gerçeğe, hakikate perde olan zanları yakar. Zaten dikkat edelim canlar, siz aradan çıktığınızda kalan yaradandır. Haktır yani. E hak yanar mı hiç? Burada da yani dünde kalacak olan dünya rüyasında da tam olarak bu olmaktadır değerlendirebilenler için. Onlar üst seviye yanışları yani gelen tecellileri doğru okuyabilirlerse ve değerlendirebilirlerse giderek zan benliklerinden sıyrılmakta ve alemi bambaşka bir gözle seyretmeye başlamaktadırlar. Burada demek istediğim egonun aradan çıkmasıyla beraber egosal seyir, kısıtlı algı araçları ve bu kişiyim zannıyla oluşan o sınırlı seyir aradan çıktığında o öz kocaman bir hiç, bir boşluk, zamandan ve mekandan ve her türlü tutunmadan azade, tamamen özgürlüğün yaşandığı tertemiz bir alan olduğunda o gözler o tekin gözleri hükmünde olacaktır. Ve o zaman hakiki seyir yani özün seyri gerçekleşmiş olacak. Ve bilmekliğimi istedim muradı inşallah tam olarak yaşanılır olacaktır. İçimdekileri belli sınırlar içinde yazıya dökebiliyorum. Sınırları korumak da önemli. Yoksa beyinlerde yangınlar ve kopmalar yaşanabiliyor. Ama aklı selim olarak tefekkür eden her can bu ayetlere derinlemesine bakarsa bu hakikatlerin gün gibi açıkta olduğunu görecektir. Biraz ağır bir sohbet olmuş olabilir ama inşallah istifade edilmiştir. Her zaman en iyisini bilen Allah'tır. Bizler tefekkürlerimizi her zaman anlayışınıza sığınarak sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. İnşallah haklarınızı helal ediniz diyorum ve hepinizi gerçekten çok seviyorum diyerek sohbetimi bitirmek istiyorum. Sadakallahu lezim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.